Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar, bu geç videoyu size e, şu an saat kaç? Gecenin üçe çeyrek kalasından yapıyorum. E, neden yapıyorum? Neden bu kadar geç bir videoyu hazırlıyorum? Şimdi yeni e, işte Asım Yıldırım'la Osman Şimşek'in e, hazırladığı programı izledim. E, ve çok üzüldüm, duygulandım, mutlu oldum ama e, bazı şeyleri söylemek için sabah beklemek istemedim. Çünkü belli ki üzerine çok yazılıp çizilecek, konuşulacak olan bir video. E, daha önce Ahmet Dönmez'in yazdığı bir yazı dizisi vardı. O yazı dizisi üzerine Osman Şimşek bir açıklama yapmamıştı ama bu, bu geçen yıl işte e, normalde Osman Şimşek kim? Osman Şimşek e, Fethullah Gülen'in yirmi üç yıl özel kalemliğini yapmış, mektuplarını okumuş, mektuplarına cevap vermiş, yazılarını Osmanlıcadan Türkçe'ye, yani Arapça alfabeden Türkçe'ye çevirmiş. Ee, hani bir abi. Ee, geçen sene de en son e, kamptan e, istenmediği için çıktı. Ee, yani gitmek istemese de e, her ne kadar başka bir yere tayin olmak istese de tayin edilmemiş. Ve kendisi başka bir Pakistanlı bir okulda. Ee, orada çalışmaya başladı. Şimdi Texas Üniversitesi'ne geçecek. Neyse, çok uzatmayayım. Ee, niye önemli? Niye bu, bu saatte yapıyorum diyordum. Evet. Çünkü söylediği şeyler bana biraz dokundu. Söylediği şeyler beni çok üzdü açıkçası. Bir kere ne söyledi? Kırıldığını söyledi, üzüldüğünü söyledi. Ee, bu başlı başına üzücü. yirmi üç yıl işte Fethullah Gülen'in, Hoca Efendi'nin özel kalemliğini yapmış, İşte dualarını okumuş, Herkül orgu yönetmiş bir ismin kırılması oradaki heyet tarafından. Çünkü heyet tarafından diyor. Ondan sonra e, iftiraya uğraması, e, işte WhatsApp gruplarında benim hakkımda aleyhimde söylüyorlardı diyor. Ve biraz sahipsiz kalması. Ben diyor tek bir işte sessiz çığlık attım geldim diyor. Halbuki diyor benim e, buraya kim yerleştirdi diye soruyorlar. Ben Ahmet Kurucan'ın yanında dört yıl okudum diyor. E, maalesef sahip çıkılmamış. Yani iftiraya uğradığın zaman insanların sana sahip çıkılmaması. Ama bunun ötesinde bir problem var. Bunun ötesinde bir problem ne? Bunun ötesindeki problem e, işte Fethullah Gülen'i e, bir buçuk iki yıl iki bin on altıdan önceki zaman işte Hulusi Sani mi ne? E, o mahlazda bir adamın e, kandırdığını söylüyor. Hatta bu ikinci Hulusi olacak işte diye Bediüzzaman'ın e, Hulusi'sine gönderme yaparak. Her ne kadar hani on beş Temmuz girişimini cemaat yapmış olmasa da ama mental olarak hazırlandı ve evet bir darbe olacak. Ve cemaat de bunun yolunda durmasın mentalitesini en azından hazırladığı ve sonrasında bu, bu tuzağın içine çekildiğini söylüyor. Ve bunu işte orada değersiz diye bir başka bir lakaplı adam da varmış. Mektup yazıyormuş, gönderiyormuş mesajlar falan filan. E, hatta biz işte o tiranı e, yuvarlayacağız bu merdivenlerden, e, külliyenin merdivenlerinden falan diye. Yani Fethullah Gülen de demiş ki hayır bizim şiddetle işimiz olmaz. Carçurt. Yani bunu söyleyen adam hizmetten değil ama orada cemaatin güvenini kazanmaya çalışıyor anladığım kadarıyla ve güvenini kazanması için de oradaki şu an heyette bulunan abilerden bazıları diyeyim, çünkü isim vermedi, kefil olmuşlar. Ve Osman Şimşek de gidip Fethullah Gülen'e bunu defalarca söylemesine rağmen e, maalesef bunların etkisinden kurtulamadı diyor. Söyledikleri az buz şeyler değil. Başka bir olay işte Ahmet Dönmez'in bahsettiği de işte Cevdet Türkyolu vardı. Cevdet Türkyolu'nun e, mal varlığı ile ilgili ve ne oluyor o olayın sonunda? Cevdet Türkyolu ile var varlığı ile ilgili başka yerlerden şikayetler geliyor. Bunu iletmek istiyor. Bunu iletmek istediği zaman Cevdet Türkyolu dövüyor. Adamı tartaklıyor yani bildiğin. Ondan sonra kapıyı değiştiriyorlar. İçeri almak istemiyorlar. Fethullah Gülen ona yeni kendi kartını veriyor. Kapı, işte kartını verdikten sonra kapıyı değiştiriyorlar sırf girmesin diye. Böyle bir hikayesi var Osman Şimşek'in. Şimdi bu neden önemli? Neden gecenin bu saatinde bazı şeyleri söyleyeceğim kadar önemli? Çünkü bazı insanlar diyecek ki yarın işte bu bir siyasettir, işte bu politiktir, işte cemaatin politikasıdır, işte bunu, bunları öğrenmenin bana ne faydası var falan diye söyleyecekler. Ama ben farklı bir durumdayım. Benim farklı durumda olmamı sağlayan şey, sebep olan ne? Benim haftaya ortaokul kampımız var. Ortaokullularla inşallah kampa gideceğiz. Peki bunun ne alakası var? Şöyle alakası var. Biz bir şey yapmaya çalıştığımız zaman bu haftalık programda olabilir, rehberlik de olabilir, kamp da olabilir. Bazen çok üzülüyorum çünkü hani bazı çocuklarla sorun yaşıyorsunuz, bazı velilerle sorun yaşıyorsunuz. Kamp süreci çok sağlıklı geçmiyor. Ve bazen karşımdaki insanlara kızıyorum. Ama sonra dönüp dolaşıp kendime kızıyorum. Diyorum ki ben daha ihlaslı olsaydım, daha samimi olsaydım bu kamp böyle geçmezdi. Ya da işte bazı sorunlarla yaşamazdık. Ya bu çocuğun aslında kazanabilirdik. Ee, işte bu çocuk soğudu benim yüzümden diye düşünüyorum.
Ee, ve üzülüyorum. Bu iş diyorum bana mı kaldı? Bana kaldı, şükrediyorum. Çok şükür hani bunları yapıyorum falan. Ama bu bir gel, gel, gelgitleri yaşıyorum yani. Ve ee, hani şunu şuna inanıyorum. Bu hizmetin, bu işlerin bir şahsı manevisi var. Ee, onu incitmemek gerekiyor. Ama bakıyorsunuz sizin başınızdaki insanlar, o âli heyet, e, bırakın yani aa işte biz insanları incitmeyelim, adamı tartaklamışlar. Kendisi oradaki heyette olan birisini tartaklamışlar. Sebep ne? Birisinin mal varlığı ile ilgili bir mektubu göndermesi. Şimdi siz bunu çok politik buluyorsanız bence burada sorun var. Çünkü bu bence o şahs-ı maneviyi etkileyen bir durum. Bence bu benim kamp programımı etkileyen bir durum. Bence bu bizim sohbetlerimizi etkileyen bir durum. Yaptığımız etkinlikleri etkileyen bir durum. Ve orada birazcık o videoyu izlerseniz, ki izlemenizi çok tavsiye ederim. Ben Osman Şimşek'i tanımam etmem. Ben Osman Şimşek'i e, kim olduğunu da çok fazla bilmiyordum. İşte bu Ahmet Dönmez muhabbetlerinden biraz biliyordum. E, işte biraz İsmail Sezgin'in videolarından biliyordum. Ama onun dışında hani e, dua edermiş, hani dualarını falan bilmem. İlk defa burada uzun hani dinlemiş oldum. Ve şöyle dedim ya gerçekten e, evet, hizmet insanı böyle olmalı. Mütevazi, ağzı dualı, biliyor. E, Hazreti Asiye'nin hayatından, Hazreti Musa'nın, Hazreti Şuayb'le ilgili e, işte ilişkisinden örnekler verdi. Hazreti Ömer e, nasıl şehit edildiği, nasıl bazen insanların basiretlerinin bağlandığı ile ilgili örnekler verdi. E, dualarla bitirdi, temennilerle bitirdi, ümit verdi. Yani insanları karamsarlığa sürüklemedi ama sadece bazı şeylerin e, yüzleşilmesi gerektiğini söyledi. Bazı insanlar eğer hata yapmışsa bu o insanlardan büyüktür. Onlara vazife verilse bile kendileri bu işi yapmamalılar dendi. Ve bence söyledikleri şeylerde hiçbir e, makul olmayan nokta yoktu. Ve bunların gerçek olması az buz bir problem değil. Niye bunları söylüyorum? Çünkü biliyorum ki yarın işte bunlar yine birazcık konuşulacak, edilecek. Ve insanlar şuna gelecek birazcık, yani biz işimize bakalım. Ama benim işim işte haftaki rehberliğim ya da buradaki insanlarla olan ilişkim. Bunlar birbirinden bağımsız şeyler değil ki. Yani oradaki bir insanın kalbinin kırılması, oradaki bir insanın tartaklanması, bir insanın hizmetteki o network'ü kullanarak kendine maddi çıkarlar elde etmesi.
Bunlar birbirinden bağımsız olaylar değil. Eğer bunları çok birbirinden bağımsız görüyorsanız çalıyor ama çalışıyor denen zihniyetten çok farkınız yoktur. Eğer bunlara ya işte biz işimize bakalım bunlar da oluyor diye düşünüyorsanız bir tarafta işte zulmedilen ama bir yer taraftan insanların görmezden gelmek istediği, e, gö- insanların görmezden geldiği, o görmezden gelen insanlardan bir farkınız yoktur. Ve o zaman bizim yaptığımız şeyler riyakarlık oluyor. Bizim yaptığımız şeyler geçmemiş oluyor. Ben bunun bir problem olduğunu ve bunun karşısında durulması gerektiğini düşünüyorum. Bunun dediğim kim? Ya şu anki hali heyet diyor mesela. İşte Abdullah Aymaz var değil mi orada? İşte orada Mustafa Özcan, bilmiyorum acaba uyusundan kıyısından neresinden. İşte Cevdet Türkyolu değil mi? O isim vermedi çok ama e, bu isimlerden başlayarak ben sadece günah keçisi yapmıyorum ama bu büyükte olan sorun sonra küçüklere de, küçük halkalara da sirayet ediyor. Benzer sorunları yaşıyorsun sen bölgende de. Bunları göremiyor musunuz? Buradaki ilişkiyi kuramıyor musunuz? Yani sadece şuna mı kısılmak gerekiyor? Yani herkes kendi işini doğru yapsın. Elbette ki herkes kendi işini doğru yapsın ama e, bu işin bir şahsı manevisi var ve zaten biz diyoruz ya hani bazen bunu da kullanıyoruz. Bazen hani hatta diyoruz işte e, orada hizmetler oluyor, burada hizmetler oluyor ve sen bunun bir parçasısın. Bunun hepsinden faydalanıyorsun. Ama orada bir zulüm olunca ne oluyor peki? Onun günahını da paylaşıyor muyuz o zaman? Bence biraz paylaşıyoruz sanki, değil mi? Görmek istemiyoruz. Çünkü çözmek zor bu sorunları. Ee, bu gece yapmak istedim. Çünkü yarın dediğim gibi çok üstüne çizilip konuşulacak. O zaman daha da politikleşecek. Ben şimdi izledim ve bazı duygularım oluştu ve bunları söylemek istedim. Çok da uzatmak istemiyorum. Ee, bu konuyu ciddiye alıyorum. Ee, gerçekten üzüldüm bu videoyu izledikten sonra. Bir yandan da ümitle doldum tabii ki. Böyle bir insanın yine de hizmette olabilmesi, e, hizmet için dua etmesi ümit verici. Ama bazı şeyleri değişik yapmazsanız bazı şeyler kendi kendine düzelmiyor. Maalesef. Çok normalleştirmememiz lazım değil mi? Zulmü. Murakabe diyeyim. Ve şimdilik bu konuyu kapatayım. İyi geceler.